Zeliş. Efendim Minti. Sevgi neydi? Sevgi ne miydi? Evet, sevgi neydi? Hani sevgi emekti diyorlar ya. Sence sevgi neydi? Sevgi nedir? Aa, sevgi armuttur. Armut mudur? Hey, Zeliş dalga geçme. Ay, hiç de dalga geçmiyorum. Sevgi armuttur. Çünkü ben armuta bayılıyorum. Çok seviyorum. Ne oldu? Düşünüyorum da biraz. Neyi? Ben neyi seviyorum acaba diye. Aa, gerçekten mi neyi sevdiğini bilmiyor musun? Elbette biliyorum ama seçemiyorum. Oo, demek ki bir sürü şey seviyorsun. Evet, bir sürü şey seviyorum. Ama sevgi hangisi acaba? Aa, hepsi olabilir. Bir tane bir şey olmak zorunda değil ki sevgi. Ha, evet doğru söylüyorsun. Arkadaşlar, efendim Evin. Neler konuşuyorsunuz bakalım? Minti bana sevgi neydi diye sordu. Sence ne? Bence yemek yemek. Harika. Bence de harika bir şey değil mi? Ama bir sürü daha şey var. Mesela masal anlatmak. Benim için mesela arkadaşlarımla buluşmak. Oo, bir sürü şey sayabilirim. Dondurma yemek. Ben de bayılırım dondurma yemeye. Bir şey söyleyeceğim. Sevgiyle ilgili çok güzel bir masal biliyorum. Anlatayım mı? <gasps> Anlatsın mı? Anlatsın mı? Ha? Aa, bizce de anlatsın. Tamam, anlatayım o zaman. Hadi siz de köşenizden beni dinleyin. Anlaştık mı? Tamam. Hadi bay bay. Masalımıza masal çanımızla başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzun zaman önce kocaman bir dağın olduğu bir ülke varmış. Bu dağ o kadar büyük, o kadar büyükmüş ki dağın en tepesinde kocaman güneş gibi parlayan bir de top varmış. Bu topun adı sevgi topuymuş. Bu ülkede yaşayan herkes o kadar mutluymuş, o kadar mutluymuş ki sabah uyandıklarında hey günaydın derlermiş birbirlerine. Herkes birbirine selam verirmiş. Çok mutlu mesut yaşarlarmış. Elbette bazen üzülürlermiş, elbette bazen kırılırlarmış. Ama bu ülkede herkes birbirine çok destek olurmuş. Kim üzülse sevgi topunun ışığı biraz azalırmış. Ve o ülkede yaşayanlar anlarmış ki galiba birileri üzüldü.
Onlar ne kadar mutlu ve sevgi dolu olurlarsa sevgi dolu o sevgi topu o kadar çok parlarmış. Ama onlar ne kadar üzgün olurlarsa sevgi topunun ışığı sönermiş. Bu ülkede yaşayan insanlar şöyle düşünürlermiş. Biz mutlu oldukça sevgi topu parlıyor. Biz üzüldükçe sevgi topu daha az parlıyor ve sevgi topu parladıkça biz mutlu oluyoruz. Ama o parlamazsa biz mutsuz oluruz. İyi ki sevgi topu var. Yoksa biz nasıl mutlu oluruz? Bütün ülke insanları böyle düşünürmüş. Ta ki bir gün çok uzaklarda yaşayan bir cadı gelene kadar. Cadı süpürgesine atlamış ve yolculuğa çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. O da ne? Bir ülkenin üzerinden geçiyor. Bizim sevgi topunun olduğu ülke. Aa, bir bakmış ki aşağıda herkes mutlu. <laughs> Merhaba, nasılsın? Bizim cadı çok mutsuz bir cadıymış. Ve yalnız bir cadıymış. Bu kadar mutlu insanı görünce bunlar nasıl mutlu olabiliyorlar böyle? Belki de birileri onlara bir sihir yapmıştır. Ve dağın etrafında dönmeye başlamış. Birden aşağıda konuşulanlara kulağını kabartmış. Aşağıda birileri şöyle konuşuyormuş. Hey dostum, sevgi topu olmazsa biz asla mutlu olamayız değil mi? Evet, çok şanslıyız. İyi ki bizim sevgi topumuz var. Cadı bütün bunları duymuş. Demek mutluluklarının sebebi şu dağın tepesindeki sevgi topu. Güzel. O zaman ben de o topu alırım. Hemen gidip plan yapmış. Gece bütün ülke uykudayken o yine süpürgesine binmiş ve yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve sevgi dağının üstündeki sevgi topuna ulaşmış. Gel bakalım sevgili top. Biraz da beni mutlu et. <laughs> Bu dünyada sadece ben mutlu olmalıyım. Topu almış ve ormanın diğer ucundaki eve götürmüş. Geçmiş topun karşısına ve demiş ki, ha, hadi top, beni de mutlu et. Aa, ama topun ışığı yavaş yavaş sönmeye başlamış. Hey top, madem o ülkedekileri mutlu ediyorsun, beni de mutlu et. Hadi bakalım parla. Ama top yavaş yavaş sönmeye başlamış. Ve bir süre sonra top hiç yanmamış. Nasıl olur demiş cadı. Nasıl olur böyle bir şey? Peki bizim ülkede ne olmuş? O sabah erkenden kalkmışlar ve herkes tam birbirlerine günaydın diyeceklerken bir gariplik olduğunu sezmişler.
Sevgi topunun olmadığını fark etmiş birileri. Hey, sevgi topu yok. Kim aldı sevgi topunu? Bütün ülke birdenbire çok mutsuz olmuş. Biz sevgi topu olmazsa nasıl mutlu olacağız? Ama o parladığı için biz mutlu oluyorduk ve sevgi dolu oluyorduk. Herkes mutsuz olmuş birden. Sevgi topu cadının elinde. Bütün olanları gören bir kişi varmış. O gece uyku tutmadığı için pencereden dışarıyı izleyen bir çocuk. O çocuk her şeyi görmüş ve diğer arkadaşlarına demiş ki, hey arkadaşlar, gece cadı geldi ve sevgi topunu aldı. Onu almalıyız ama kimseye bir şey söyleyemiyorum. Herkes o kadar mutsuz ki. Aa demişler, hemen söyleyelim herkese ve o topun peşinden gidelim. O topu almalıyız. Yoksa herkes mutsuz, bakar mısınız? Çocuklar dışında. Çocuklar hep mutlularmış. Ve gidip bütün yetişkinlere anlatmışlar cadıyı gördüklerini. Onlar da demiş ki nasıl gideceğiz, öyle mi yapacağız, böyle mi yapacağız derken kocaman bir harita çizmişler. Ve haritayla o yolu bilenler cadının yolunu tek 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 işaretleyerek cadının evine doğru bir yol çizmişler. Cadı kulübesinde topa bakıyor. Hadi top, sıkıldım artık. Beni de mutlu et. Neden parlamıyorsun? Ben dünyanın en iyi cadısıyım. Ve ben sadece mutlu olmalıyım. Bizim cadı hep ben dermiş. Ve cadının evine yola çıkan bu çocuklara köyde yaşayan bir bilge demiş ki, çocuklar unutmayın, sihirli kelime biz. Ormana girdiğinizde cadının evine giderken ben, ben, ben demeyin. Biz diye hareket edin. Birlikte hareket edin. Engelleri nasıl aşacağınıza birlikte karar verin. O zaman işte cadının evine çok rahat ulaşırsınız. Herkes yola çıkmış. Ve cadının evine zaten gitmişler. Bilge'nin dediklerini hatırlamışlar cadının sesini duyunca. Ya hep ben diyor bu cadı. Ve bakmışlar ama sevgi topu neden parlamıyor? Neden? Sizce neden parlamıyor? Ve yine içlerinden bir çocuk demiş ki, buldum. Sevgi topu. Biz mutluysak parlıyordu ya. Hadi gülümseyin. Şu anda hiçbir şey kaybetmedik. Sadece o topu cadının elinden geri almalıyız. Kapıyı çalmışlar. Kapıyı Diye açmış cadı. Ve kapının önündeki ülkeden gelen çocuklar ve yetişkinler suratlarında kocaman bir gülümseme, topa bakmışlar. Kalpleri birden gene sevgi dolmuş ve top birden ışıl ışıl parlamaya başlamış. Cadı bir topa bakmış, bir onlara bakmış. Hey, yoksa sihir mi yaptınız? Bunu nasıl başardınız? Bana da söyleyin. Sihir yapmadık. Sadece kalbimizi yine sevgiyle doldurduk demişler. Sevgiyle mi doldurdunuz? Evet. Aa, ve biz birlikte hareket ettik. Hiçbir zaman sadece kendimizi düşünmedik. Bu top anlaşılan bana bir fayda sağlamayacak. Cadı evde kalmış. Bizimkiler sevgi topunu almışlar. Götürüp tekrar dağın tepesindeki yerine yerleştirmişler ama o günden sonra cadının yaptığı şeyden sonra çok önemli bir şey fark etmişler. Onların aslında mutlu olmasının ve sevgi dolu olmasının sebebi sevgi topu değilmiş, kendileriymiş. Asıl ışık kendi içlerinde saklıymış. Ve o ışığı sevgiyle parlatarak sevgi topunun da parlamasını sağlıyorlarmış. O sevgi topunu orada görmek iyi gelmiş onlara. Ama artık şunu bilmişler. Sevgi topu olsa da olmasa da o sevgi ışığı bizim kendi içimizde. Kim bilir? Belki cadı da o ışığı kendi içinde görmüştür. Kim bilir, belki cadı da artık sadece kendini düşünmekten vazgeçmiştir. Bu da sevgiyle ilgili bir hikayeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Pekala. Diğer masalda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.